Evet, yine size e, bir kabin imalatıyla alakalı bir videomuz var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi motosikleti kapalı kamyonet haline getirdik. Üç tekerli bisikleti. Evet, arkada bir kapımız var. Kadir Bey, açabilir miyiz?
Portatif.
Portatif. İstediğimiz zaman üstünden söküp alabiliyoruz bunları. E, belirli yerlerde vidalarla bağlı. Şu görünen kısma sadece bir piston atacağız. Tamam, kapatıyoruz orayı. Böyle yan tarafı, alt tarafı, üst tarafı hiçbir şekilde yaş almayacak, yağmur almayacak şekilde ayarlanmış, tasarlanmış. Burada yine bir kapımız var. Evet, şu da kapı kilidimiz, şu gördüğünüz. Böyle bir basit usul kilit yapıyoruz. Burada size göstermek istediğim montaj vidaları. Bu kapıları dört tane vidayla söküyoruz. Yine aynı taraf. Diğer tarafı da aynı, e, aynı. Kapımız burada mevcut. Şöyle baktığımızda simetrik bir görüntüsü var. Hiçbir şekilde yamulma yumulma yok. Tek parça halinde görebilirsiniz. Sanki orijinaliymiş gibi. Ama bunu tamamen e, portatif olarak biz yapıp üzerinden de siz istediğiniz zaman alabiliyorsunuz. İyi seyirler diliyoruz arkadaşlar.